Şimdi arkadaşlar o sosyal medyada böyle salak salak konuşuyorlar. Temperli cam kesilir. Temperli cam şöyle yapılır. Temperli cam işlenebilir diyen arkadaşlara çekiyorum bu videoyu. Bu görmüş olduğunuz 8 milim normal düz camımız kesilebilir. Kestiğin yerde kırılabilir. Şimdi buraya geliyoruz. Bu temperli camımız. Bunu kesebilirsiniz. Kesebilirsiniz böyle ama kıramazsınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu temperli cam. Temperli camı çizersiniz elmasla ama asla kestiğiniz yerde kırılmaz. Temperli camın özelliği budur. Temperli camın özelliği budur.